Evet sevgili arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Çarımızı diziyoruz'un beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu an üç tane Draki hakkımdan çıktım. üç tane Draki yaptım. Şöyle göstereyim. üç tane V B, bir tane de kırdırmalık shell geldi. Parayı görüyorsunuz, para elli iki M'e yakın bir para oldu. Bugün yaklaşık dört saat falan herhalde. Aynen bir dört saat falan Satyros'ta farmladım. Ee, D C Premium'umuzu çektik. Perimizi aldık. Her şey tamam, her şey yolunda gidiyor. V I P key'imi de aldım. Daha henüz kırdırmadım ama V I P key'im de hazır. Şunu hemen şöyle arkadaşlarımın yanına bırakalım. Bunu da ayrı bir sayfaya bırakalım. Repair'ımızı falan yapalım. Yani şey Satyros'a da K S geldi. Yoksa Satyros'ta devam edecektim. Ama olsun, Drakilerimizi falan yaptık. Nasibimizi Draki'den aldık. Hani K S geldi Satyros'a. Arkadaş dedi gücü yeten kazansın dedi. üç nokta yedi A P'si varmış. üç nokta yedi K. dokuz I B'si falan vardı. Şuradan potumuzu da alalım. Altar ikideyim bu arada. Şöyle ben Altar bire geçeyim. Günlük questlerim falan var. Onları yaparım. Bir gelişme olursa tekrar bu şekilde kayıt açar bilgilendiririm arkadaşlar ben sizi. Keyifli seyirler diliyorum tekrardan. Arkadaşlar, e, yine bir Draki sonrası dropları göstermek istedim sizlere. Şöyle iki tane Weapon Breaker var. Bir de şu D C Premium'dan gelen Trina'mızı da ben almak istiyorum. Onu da bankamıza koyalım. Bu V B'lerimizi yine kardeşlerin yanına şöyle koyalım. Trina'yı, Trina'yı da şöyle koyalım. yedinci sayfaya koyalım Trina'yı. Yavaş yavaş biriktiriyoruz. Bakalım. Devam. Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Karustrol'deyiz. Saat gece yarısı iki falan. Hatta iki de değil, üçe geliyordur belki de. Ee, şimdi bayağıdır ben Karustrol'de iki çift slot dönüyorum. Hazır böyle boş bulmuşken bir, e, on on beş dakika falan sürüyor şu üç tane silahımın yanması. Yani aşağı yukarı bir saatlik ne kadar attığını bir size hesaplamak istiyorum. Şöyle saat alayım. sıfır bir kırk yedi yazalım biz buna. sıfır bir kırk yedi başlıyorum abi. üç tane silahım yanınca bakalım kaç tane T S'miz olacak üzerimizde ve kaç dakika geçmiş olacak. altmış altı tane de T S var. Ben başlıyorum. Vira bismillah. Evet arkadaşlar, e, saatimiz kaç? sıfır iki sıfır bir.
üç silahımızın da R P R'si geldi. altmış altı taneydi. yetmiş yedi tane oldu. Tam tahmin ettiğim gibi. Ben hani bayağıdır dönüyorum burayı. Ee, yaklaşık kaç dakika geçmiş? on üç on dört dakika işte. on dört on beş dakikada üç silah patlıyor. on dört on beş dakikada bize ortalama dokuza bir kere dokuza düştüm. Ama on üç on dörde de çıktığım oldu. Yani ortalama on iki diyebiliriz. Şu an on bir kastık ama ortalamasına on iki tane diyebiliriz. Yani bize on dört on beş dakikada çift slot on iki tane T S veriyor. Ee, gider olarak da gider saymaya gerek yok aslında burada. Ne, neden gerek yok? Zaten üç üç buçuk K civarında bir nakit atıyor her bir trollden. E bir de üzerine zaten potları atıyor. Aşağı yukarı harcadığımız kadar mana potu geliyor. E, çıkan üç üç buçuk K'ları da e, harcadığımız H P potlarına sayarsak bence e, şey yok. Masrafı yok. Dediğim gibi saatliğe vurursak on iki tane T S'yi dört ile çarpacağız değil mi? on beş dakikada bir R P R'ye geliyoruz. Çarpı dört. kırk sekiz tane T S kasarız arkadaşlar. kırk sekiz T S'yi de yüz kırk K'dan satarsak altı buçuk yedi M civarı bir para yapıyor. Yani bu çift slotun saatlik getirisi yedi M arkadaşlar. Ama tabi şöyle bir avantajı var. Şunlardan ne çıkacağını bilmiyoruz yani. Bunlar bizim avantamız oluyor artık. <laughs> Yani dediğim gibi yani yapılır mı? Yapılır ya, niye yapılmasın? Ama çift slot. Tek slot bence kurtarmaz. Zannetmiyorum tek slot yapılacağını. Hani bıkkınlık verir zaten. Benim şimdi bankamda yüz on dört tane falan vardı. Kaç tane lazım? seksen altı. dokuz tane falan daha kasayım. iki yüze tamamlayayım onları. Ee, onları koyarken kaydı açarım. Hatta şu şelleri de kaydı açmışken bir kırdırırız bakalım. Arkadaşlar biraz baskın yedik. seksen altıya tamamlayamadık ama seksen yap, seksen dört yaptık. Hemen bu onları arkadaşların yerine koyalım abi. iki yüze tamamlayayım diyordum ama maalesef yüz doksan sekiz oldu. Neyse illaki tamamlanır iki yüze. Bunları da koyalım. Bir gelişme olursa kayıt açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an, e, yüzde seksen yedi, yaklaşık yüzde seksen sekiz olacak çarımız. Dün gece, e, bu arada birazcık level kastım. Hem level hem farm gibi. Oradan da bizi üzerimize Monster Stone düştü üç tane. Şimdi sizlerle birlikte bu Monster Stone'lara girelim. Ben size boss'larda kaydı açacağım. Şu an birinci M S'nin canavarı ölmek üzere. Şöyle perimizi çıkartalım.
Evet. İlk M S'miz boş. İkinci M S'nin boss'undayız. Aa, şey yapmayı, periyi çıkarmayı unuttum. İki tane şey geldi. Flame Ring'de Elemental Neck'te. E, iki drop birden aldık, güzel. Diğerinin boss'unu da açacağım ben kaydı arkadaşlar. Şöyle şunu göstermek istedim arkadaşlar. Şurada küçük bir yaratık var ya, Hirok mudur nedir adı. Ondan bu sattı. <laughs> Valla şanslıyız ya harbiden. Şöyle Wolf'ümüzü atalım. Bunu da ben keseyim. Canı azaldığında açacağım bakalım. Evet arkadaşlar. E, canavarımızın canı azaldı. Bakalım. Bu da boş çıktı. Şöyle üç tane M S'ye girdik. iki tane ezik takı. Bir tane de bu saldık. Allah bereket versin. D C Premium'un faydalarını görmeye başladık yavaştan bence. Şöyle M S'den çıkan çöplerimizi satalım birlikte. Oo, güzel de para etti. Repair'imizi yapalım. Biliyorum bu farm olaylarından biraz sıkılıyorsunuz. Ama bir yola baş koyduk artık. Çarımızı diziyoruz dedik. Bakalım ne kadar dizeceğiz. Bunları koyalım. Şu old takıları da şöyle kaldırayım. Hadi bunları da beraber kıralım bakalım. Drakilerden çıktı. Neydi? Trollerden falan çıktı. Narki bize ilk başta bir şerbeti verdi. İki defa arda arda beşli deko attı. Ondan sonra hiç atmadı. Çakal önce bir şerbeti veriyor. Bizi kendine bağlıyor. Ondan sonra boş atıp duruyor. Şuna bak. Oy oy. Yine çöpleri verdi bize Narki sağ olsun. Arkadaşlar, e, There is Always Hope diye bir arkadaşımız bizim takipçimizmiş. E, biraz P K falan attık. Bağış kabul ediyor musun dedi. Ben de dedim kabul ediyorum. yüz elli M gibi bayağı bir sağlam bir bağış yaptı. Buradan ona çok çok teşekkür ederim. E, şimdi ilk işimiz çarımıza güzel bir silah almak olacak. Bunda çok büyük katkısı oldu arkadaşımızın. Bakalım. Ee, biz de farmlamaya başladık bu arada. Bir farm klanına girdim. Ee, güzel farm atıyoruz. Bak zaten, e, yetmiş dokuz leveldik. Baksanıza seksen level yüzde yirmi üç falan olduk. Bayağı hızlı ilerliyoruz. Yani çarımızı bayağı hızlı dizeceğiz gibi bir his var içimde. Bakalım hayırlısı olsun. Ben bu şekilde hani gece gündüz farma devam.
Yani silahımızı da bassam mı <laughs> bir, bir silah yoksa alsam mı bilmiyorum. Yani şu şeyler biriksin. Dark Mithril'ler. Şöyle artı üç Rebirth falan bow yaparsak var ya, o bile yeter bize. Çok güzel olur yani artı üç Rebirth'i bile. Şöyle bir tane artı yedi yapalım. Rap'ten bir tane yürütmeyi deneyeceğim yani, size sözüm olsun. Bir artı yedi olsun, rap'ten yürütmeyi deneyeceğiz hep birlikte. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi farm yapıyoruz. Farm'a devam. Ee, farmlardan şeyleri alırken de, payları alırken de ben bu şekilde açıp göstereceğim size kaydı. Ee, ekstradan kendimiz de farm yapıyoruz. Troll olsun, başka bir şey olsun. Bir de size bir şey sorayım. Yorumlarda beni bilgilendirirsiniz. Şu trollerden çıkan T S'leri iki yüz tane olduktan sonra üstüne koyabiliyor muyuz? Hani silinmiyor değil mi? Öyle bir muhabbet vardı çok önceden ama hala var mı bilmiyorum. Hani ben bunu bin, iki bin, üç bin kadar biriktirebilir miyim bankada, yoksa iki yüz iki yüz mü biriktirip satmam lazım? O konuda beni bilgilendirirseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar dün farmdan gelen yan droplarımız var. Şöyle. Şunları alayım. Sonra Draki'den ve de Troll'den falan gelen şeyler var. Bunların hepsi Draki'den geldi galiba. Şunu da kırdıracağım ya. Satsam üç yüz k falan ediyor ama kırdırayım, boşver. Belki üçlü beşli deko falan atar. Bir işe yarar. Gidelim bunları bir kırdıralım. Narkin'in önünde açayım ben kaydı. Şöyle gelelim. Seriden. Evet, yine eli boş. Devam. Şimdi şunları basayım. Şu yan dropları, şunları falan basayım. Evet, şöyle Altar ikiye geldik. Bankadaki boostlarımızdan da yararlanalım. Evet. Hemen seri seri basayım. Sizi de sıkmak istemiyorum çünkü. Öyle bekleyerek basılacak itemler değil zaten. Kaç para ediyor onlara da bakmadık, artı altıları. Kurtarır herhalde. Bir tanesi basılsa kurtar, kurtarır mı ki? Kurtarır yani, kurtarmayacak. İyi, güzel. Gelmeye gelmeye Anvil bizi unutmuş.
Vay anasını, direkt artı altı oldu. Şunu mu bassak, bunu mu bassak? Bunu basayım, sonra eBay basayım ya. Yandı. Herhalde eBay artı altı olsa anca mı kurtarıyor? Öyle bir şey oluyordur muhtemelen. Kaç para ediyor bilmiyoruz ama hadi bakalım. Güzel, eBay'e artı altı yaptık. Hemen bakalım bu yıllar ne kadar. Lan oğlum artı altı arayan yok mu hiç? İyi, yirmi beş M. Biz ne harcadık? altı tane buz harcadık diyelim. Şunları zaten sayma. on beş M falan harcadık. Bir on M kâra geçirdim tahminen beni ama. Tahminen tabi. Şöyle bunları da koyalım buraya. Yani kendimi zor tuttum var ya şunları almamak için. <laughs> Lan dedim şunları alayım bir basayım falan ama biraz biriksin arkadaşlar. Şöyle en azından şöyle dört tane falan olsun. Bir mitril, bir quest, bir mitril, bir quest, böyle ikili ikili basarız. Bir tane artı yedi çıkartırsak iyi olur. Mesela mitril pet artı yedi falan bile çıkarsak o da bizi çok çok ileriye götürür yani. Çünkü mit kendi donluğumuz boşa çıkacağı için iki G B buradan gelecek. E donluğumuz artı yedi olacak falan filan. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir gelişme olursa ben kayıt açacağım tekrar. Evet arkadaşlar, bir pazarcı arkadaşımızdan, e, bize hediye bunlar. Bizim sponsorumuz gibi e, Good Luck King, Good Pazar. Altar ikide P M'si bu arkadaşın. Good Luck King. E, bize mana potu bir de Iron Bow artı yedi hediye etti. Çok çok teşekkür ediyoruz buradan ona. Sağ olsun var olsun. Kendimize sponsor da bulduk. Yavaş yavaş büyüyoruz sayenizde arkadaşlar. Her şey için çok çok teşekkür ederim hepinize. Evet arkadaşlar, e, birkaç gün oyuna giremedim. Dün gece geldim. Birkaç gündür evde yoktum. Dün gece gittim biraz trollde farm yaptım. Hatta bayağı yaptım. yüz altmış tane falan T S kastım gece. Tabi çit shell falan da attı bize. Şimdi bu shell'leri sizlerle birlikte kırdıralım bakalım yavaş yavaş. Şansımız ne kadar varmış, ne kadar yokmuş.
Evet. Şöyle rastgele koyalım da dizeriz en son. Lan Narki zaman ilk başlarda bize bir şerbeti verdi. Şuna bak. Yok ya, iş değil bunları böyle kırdırmak. Bu da muhtemelen şeyden çıktı. Draki'den falan çıktı. Artı bir bu. Yine boş arkadaşlar. Dediğim gibi ilk başta bir şerbeti veriyor. Ondan sonra Narki boşaltmaya devam ediyor. Arkadaşlar dün farm yapmıştık klanımızla birlikte. Farm yaparken üstüme iki tane Monster Stone düştü. Üç tane de Eşiv'de varmış. Eşiv'den aldım. Şimdi sizlerle beraber bu beş tane Monster Stone'a girelim. Tabi unutmadan öncelikle bir D C flashlarımızı basalım. Şimdi ben M S'lere gireyim. Son canavarı keserken kaydı açar gösteririm. Beraber bakarız ne drop aldığımıza. Evet arkadaşlar, ilk M S'nin canavarına geldik. Şöyle periyi de çıkartalım, hadi beraber bakalım. Ulan D C pire. Neyse, ikincide görüşürüz. Evet, ikinci M S'nin canavarındayız. Bu sefer peri falan çıkarmadım. Maalesef yine boş. Şöyle üçüncü M S'nin canavarını da birlikte kesiyoruz. İyi bari, en azından boş atmadı. Devam. Arkadaşlar M S'nin içinden M S düştü. Şöyle onu da böyle yapalım. Yani altı tane M S'ye girmiş olacağız toplam. Devam ediyoruz. Evet, şöyle yine dördüncü M S galiba bu. Dördüncü M S'nin canavarındayız. Ve bundan da bir şey aldık. Çok iyi. Boş geçmesin de. Attığı takının pek bir önemi yok benim için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle beşinci M S'nin canavarını da beraber kesiyoruz. Neymiş bu? Kristal Earring. Opal sandım ha. Opal güzel para ediyor. Neyse, devam ediyoruz. Son M S'miz kaldı.
Altıncı ve son M S'mizin canavarını da keselim. Bu da mı boş çıktı? Bravo. altıda üç mü aldık? Evet, altıda üç aldık arkadaşlar. Şimdi bu çıkan dropları da diğerlerinin yanına koyalım. Ne çıktıydı? Flame Ring, Elemental Neck. Şu muhtemelen para edecek. Şunlar etmeyebilir. Ee, ben bu şekilde biriktiriyorum arkadaşlar. Ne var ne yoksa biriktiriyorum. Şunları dediğim gibi üst üste koymadım. Ee, klanımızda falan farm atıyoruz. Oradan e, farm paylarımız falan var. Onları alacağız. Ee, arkadaşlarımızdan, bizi sevenlerden destek falan geliyor. Yani o şekilde çarımızı baya baya geliştirmeye başladık yavaş yavaş. Bir de iki üç gün kadar e, giremedim arkadaşlar oyuna. Biraz işlerim vardı. iki üç gün giremedim. Biraz o yüzden geri kalmış olabiliriz. Hani bu, bu bölümde der, de, dersiniz hani sekiz günde bu kadar mı şey yaptım falan filan diye, ama sekiz günün e, beş gününü falan oynamışımdır en fazla, maksimum o da. Şunları da satalım sizle birlikte. Şu artı bir şey bakın. Dur bakalım. Çoğunuz biliyordur bunu ama şöyle artı bir low class sistemler var. Onları artı üç yapıp satınca daha fazla para getiriyor. Şimdi deneyelim birlikte. Şimdi on buçuktan iki tane şey alıyoruz. yirmi bir K. yetmiş dört de bu etse doksan beş K yapar değil mi? doksan beş K bakalım. Şimdi artı üç yapıp satınca doksan beş K'nın üzerinde edecek mi? Evet, yüz kırk yedi K falan yapıyor. Yani elli K kadar bir karınız oluyor arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Ya bile, çoğunuz biliyordur gerçi de. Evet arkadaşlar, ee, şimdi ben bu bölümü kapatayım. Birazcık uzun oldu diğer bölümle arası. O yüzden e, bu bölümü erkenden kapatıp şey yapalım. Videoyu yükleyelim. Dediğim gibi Çar'ın güncel durumu bu şekilde. iki G B kadar bir nakitimiz var. Ee, yaklaşık dört yüz tane falan T S'miz var. Bankada old takılar, işte ne bileyim Silver Game'ler, Blue Game'ler falan, game'lerimiz falan var. V B'lerimiz var. Bunu da bastıydık biliyorsunuz. Şunu artı yediye göndereyim mi tak diye. Neyse boşver. Bir an, bir an bir şeytan gıcıkladı. Neyse arkadaşlar, e, bu şekilde bundan sonra devam ediyoruz. İnşallah bir iş karışmaz, yine böyle iki üç gün girememe gibi bir durumum olmaz.
Güzel güzel farmımızı atarız, çarımızı geliştiririz. Ben şey diyorum, e, size de söyleyeyim bunu. Nasıl olsa bizi idare edecek nakit paramız var abi. Kaç günümüz var? yirmi iki gün. yirmi gün bu bankaya sadece koyacağız. Hani sadece yirmi gün boyunca bu bankaya bir şeyler koyacağız. Hani satmak falan yok. Öyle şey yaptım kendime. Satmayayım hiçbir şey. En son son iki üç gün kala hepsini satayım. Elimizdeki parayla ya elimize bir güzel bir bow alırız. Ya da güzel bir takı alırız. Şimdi şunlardan da basacağız ya. Belki ne bileyim Quest Bow, Reb üç falan, Reb iki, Reb üç yaparız Quest Bow'u. Quest Bow takarız. Biriktirdiğimiz parayla da işte koklarımızı artı birleriz falan filan, yani bir şeyler yaparız. Dediğim gibi bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Ee, videoyu like atıp yorum yapmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Dediğim gibi her türlü öneriniz kabul edilir arkadaşlar. Hani farm önerisi, şurada şurada kas, burada kas falan diyebilirsiniz. Denerim. Satyros deneyeceğiz, o aklımda. Nightmare deneyeceğiz, o da aklımda. Ee, şeyimizi falan aldık, V I P key'imizi falan aldık. Satyros ve Nightmare deneyeceğim. İkişer saat. D C Gold Premium'la denemiştik. Bir de D C Premium'la deneyeceğim. O hala aklımda. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beni takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum hepinize.